Çok teşekkür ederiz efendim. Son yarışmacımız Ali Ekber Bey ile karşı karşıyayız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi de gözüküyorsunuz maşallah.
Teşekkür ederim.
Başlangıçta yani tanışma faslında da bahsettikleri üzere Ali Ekber Bey yirmi senedir değil mi Belçika'da yaşıyorsunuz?
Evet, evet. bin dokuz yüz doksan dört, on dokuz, hadi yirmiye yakın, evet.
on dokuz sene oldu. on sene kadar da İstanbul'da yaşamıştınız daha öncesinde ve yıllardır da yine on yılları aşan süredir de mesleğinizi tornacılığı sürdürüyorsunuz değil mi?
İstanbul'da yaşadım, evet. Evet, evet. İstanbul'da da geçmiş var. Demir, demirciliğin aynı şekilde orada da devam ettim.
Maşallah. Ali Ekber Bey'in on yedi yaşında da bir kızı var. Yakında da inşallah yeniden baba olacak.
Evet. Umarım.
Heh, öyle bir çalışmanın içerisindeler şu sırada.
Evet, evet, evet.
Elimde de on dört tane soru var efendim.
Hı hı.
Hayırlısı bakalım.
Hayırlısı.
En fazla on iki tane harf almak lazım. on iki harf almak da yetmez. Üzerine bir yirmi beş saniye arttırmak lazım. Yani başlarken ipin ucunu sıkı tutarsak devamında daha da rahat ederiz. Başlayalım mı?
Biraz heyecanlıyım. Kontrolümü belki yapamayabilirim. Bana yardımcı olursanız sevinirim.
Elbette efendim. Lazım olan öncelikle keyif almak.
Tabii ki.
Tabii ki takıldığınız noktada da elimden gelen yardımı gösteririm. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İlk sorum gayet kolay bir soru. <clears throat> Hakikaten kolay. Siz de aklınızdaki en kolay cevabı seçin. Buyurun. Gidilmesi, ulaşılması uzun zaman alan, çok ötelerde olan parantez içinde yer.
Uzak.
Uzak. dört yüz puan değerindedir. İşte şahane başlangıç. Şimdi efendim siz yirmi senedir memleketten uzaksınız. İster istemez dil değişiyor. Hele ki argo gün be gün değişiyor.
O kötü. Evet.
Biraz o konularda zayıfsınızdır zannediyorum değil mi?
Mutlaka. Mutlaka.
Şöyle kullanılıyor bu dört harfli kelime sokak jargonunda. Argo'da sürekli anlamında kullanılan bir söz dizisi.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Bu aralar sürekli spor yapıyorum. Nokta nokta spor yapıyorum. So.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Hadi gelsin. Paso.
Fransızcadan geliyormuş ama bilemedim ne yazık ki.
<laughs> Yani kullanıldığını muhtemelen daha önce duymadınız.
Argosunu hayır.
Mesela Seda Hanım kendini tutamadı. Hemen oradan atladı. Neyse ki Leyla Hanım durdurdu yani. Tabii onlar biliyorlar. Yaygın kullanıyorlardır. Buyurun. Beş harflidir, tek bir kelimedir, şöyle sorulmuştur. Mecazi anlamda davranışlarında ağırbaşlı olmayan kişi.
Hoppa.
Hoppa ya da
Oynak.
oynak. beş yüz puan değerinde dokuz yüz oldu kasa. Çok güzel.
Her mecazi anlam bir tuzaktır kelime oyununda.
Ne yazık ki onu çok iyi biliyorum.
Ama iyi yaptınız. Vallahi iyi yaptınız. Rahatlayacağız bu sayede. Gelsin bakalım efendim. Paso sıkıntısını bertaraf ediyoruz böyle böyle. İnsanın dünyevi gereksinimlerinin tümü, bütünü.
İhtiyaç değil.
Şimdi yeme, içme ihtiyacı, ondan sonra diğer efendime söyleyeyim beklentiler, istekler.
Uf, istek diyecektim. Arzu da değil.
Hani bunu kontrol altına almaya çalışırız. Hele ki böyle Ramazan aylarında.
Nefis.
Nefis. beş yüz puan değerindedir, bin dört yüz olur kasa. Böylelikle ulaşırız altı harfli cevaplara. Tek bir kelime yine şöyle sorulmuş efendim. Buyursun gelsin. Demiş ki birbiriyle bağlantılı ve gizli çalışan kimselerin tümü.
Örgüt.
Başka anlamlara da geliyor elbette bu kelime.
Ser, servis.
Servis, gizli servis gibi. Ama şimdi gizli çalışan demiş. Servis başka, gizli servis başka.
Ile bağlantılı ve gizli çalışan kimseler.
Bunlar nokta nokta. A bunlar, A gibi çalışıyorlar.
Türkçe bir kelime.
Türkçe değil, bu galiba Arapçaydı.
Şebeke.
Şebeke, vallahi korkutuyorsunuz beni ama gayet de güzel ilerliyorsunuz. iki bin oldu kasa. üç dakika on üç saniye var. Siz de tıpkı Cengiz Bey gibi ilk beş soruda iki bin puana ulaşan bir yarışmacımız oldunuz. Fakat altı harfli ikinci cevabınız efendim çok yaygın kullanılan bir şey değil. Aslında bir birleşik kelime, yani iki kelime yan yana gelmiş ve bu kelimeyi oluşturmuş. Daha önce görmemiş, duymamış olsanız bile olsa olsa ne olur diye bu sorunun içerisinden çıkabilirsiniz. Hadi buyurun gelsin bakalım.
Umarım.
Diyor ki saray, köşk gibi konutların duvarlarına, çatılarına kanatlı hayvanların barınması için yapılan yuva.
Bir harf alayım.
Özel yuvalar. İki kelime birleşik.
Bir harf daha alayım.
Saray, köşk gibi konutların genellikle çatılarına
Harf alayım.
kanatlı dediğimiz hayvan belli bir şey zaten.
Kuş evi.
Hı.
Kuş evi.
Tüme varılarak üç yüz puan kazandıran bir cevap. iki bin üç yüz. Daha net sorularım yok mu? Elbette var. İlk yedi harfli cevap sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak. Gelsin efendim. Nasıl sorulmuş görelim. Hoşnutsuzluğun belirtilmesi.
Bir harf alayım.
Buyurun bir harf alalım. Basit düşünelim yine.
Yet.
Güzel. Basit düşünelim.
Hoşnut. Bir harf daha alayım.
Bu konuyla ilgili sıkıntılarım var. Hoşnut değilim ve bunu
Şikayet.
size şikayet ediyorum. beş yüz puan değerinde iki bin sekiz yüz kasa. Güzel, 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 güzel. Gayet güzel. Buyurun tek bir kelime efendim. yedi harfli cevaplar bu kelimeyle birlikte bitecek. Gelsin de görelim.
Demiş ki bir şeye hastalık derecesindeki düşkünlük. Obsesyon gibi mesela. En fazla üç harf alırız.
İsterik.
Türkçe bu. Bir şeye hastalık derecesindeki düşkünlük.
Zaaf değil.
Bu bende bir
Saplantı.
ya da
Takıntı.
takıntı oldu. yedi yüz puan kazandırdı. üç bin beş yüz oldu kasa. Ali Ekber Bey çok iyi gidiyorsunuz.
Kalpten gitmezsem tam.
Yok yok gayet iyi gidiyorsunuz.
<laughs>
Hiç aklınıza öyle şeyler getirmeyin.
Üç harf mi alabiliyorum sadece?
En fazla üç harf altı tane soru var.
Eyvah.
Olmayacak şey değil. Süre çünkü şahane. iki dakika yirmi dört saniyeniz var efendim. Daha uzun düşünerek hareket edebilirsiniz artık harf almak yerine.
Gereksiz harfleri de aldım sanırım.
Yani lazım da aldık. Hiç onları hesabını yapmayalım. Önümüzdeki sorulara bakalım. Buyurun gelsin. sekiz harflidir. Şöyle sorulmuştur. Diyor ki bir işi belli olmayan bir süre zarfınca ertelemek, ilerideki bir zamana bırakmak.
Ötelemek diyesim var ama. Ötelemek.
Şu noktada bu riski alacaksınız. sekiz yüz puan kazandıracak, rahatlayacaksınız. dört bin üç yüz. Halen iki dakikadan fazla zamanımız var efendim. İki kelimeden oluşan fakat birleşik yazılan sekiz harfli bir cevabı daha bulmaya çalışıyorsunuz. İki farklı anlamda kullanılır efendim bu tabir. Buyurun, ikisi birden sorunun içerisindedir. Şakaklara doğru yayılan kırışıklıkların ve ıspanakgillerden bir bitkinin ortak adı.
Kaz ayağı.
Kaz ayağı sekiz yüz puan kazandırdı size. beş bin yüz. Çok kolay sorular. Vallahi öyle. Gelsin, hiç beklemeyelim. Hiç beklemeyelim çünkü ritim şahane, bozulsun istemiyorum. Dokunarak bırakılan kimlik işareti. İki kelime.
Parmak izi.
Parmak izi dokuz yüz puan daha demektir. altı bin yapar kasayı. Son üç soru Ali Ekber Bey. İki kelimeden oluşuyor efendim. Kullanıldığı alanı kullandık biz de sorumuzda. Yani hani böyle kelime anlamından çok nasıl kullanılıyor? İşte şu şekilde kullanılıyor. Genellikle neşesini etrafa saçan kadınlar için kullanılan bir söz dizisi. İki kelime.
Şen şakrak. Şen şakrak.
Tam da dokuz harfli bir tabir. Şen şakrak. Bizim aradığımız tabir. dokuz yüz puan değerindedir. Tamam. Ne gam kaldı ne kasavet.
Heyecan devam ediyor ama.
Halen.
<laughs> Evet.
İki tane sorunuz var. Üç tane harf alabilecek durumdasınız. İki dakikadan da fazla süreniz var. Heyecan tatlı bir duygu. Bir kenarda dursun ama sizin önünüze geçmesin.
Ama çok <laughs> ne yazık, umarım.
Şu noktaya kadar iyi geldiniz.
Umarım.
Bu soruyu da atlatırsak çok rahat edeceğimize eminim efendim. Bir futbol tabiri. İlginiz yok mu?
Erkek olarak utanan, bir utanıyorum diyebilirim. Futbolla hiç alakam yok.
Eyvah. Bir de yani rövaşata gibi filan bir şey değil bu.
Bu yandık.
Evet. Yani hani böyle kalıplaşmış bir tabir değil. Sözlüklerde filan bulamazsınız ama kullanılır. Şöyle sorduk. Buyurun. İki kelime.
Spor kulüplerinin kendi oyuncularıyla yaptıkları sözleşme uzatma eylemini tanımlayan garip bir tabirdir. İki kelimedir.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Süremiz bol. İki kelimeden oluşuyor ve çok güzel yerden geldi o harfler.
Spor kulüplerinin kendi oyuncularıyla yaptıkları sözleşme uzatma eylemini tamamlayan
Spor kulüplerinin kendi oyuncularıyla yaptıkları sözleşme uzatma eylemini tanımlayan garip bir tabir.
son harfi de alayım.
Bir tane daha harfimiz vardı. Onu da aldık. O da bir F harfi. Sondan üçüncü.
Düşüneceğim, başka şansım yok.
Düşüneceğiz. Bir dakikaya kadar düşünebiliriz. O kadar vaktimiz var. Sonra bir soru daha var biliyorsunuz.
Ne yazık ki soru beni hiç aşina olmadığım bir şey herhalde. Spor kulüplerinin kendi oyuncularıyla yaptıkları sözleşme uzatma eylemini tanımlayan.
Garip bir tabir. Yani böyle bir şey aslında mantıklı bir tabir değil.
O zaman zor işim.
Ama bir şekilde birisi uydurmuş, <laughs> birisi bulmuş, uydurmuş. Yanlış olur da. Ve kalıplaşmış yani, kullanılıyor.
İçeri, içine
Güzel de geldi harfler Ali Ekber Bey. Yani şanslı harfler de geldi açıkça söyleyeyim. Kritik yerlerden geldi o harfler.
fon. Sonu fon olabilir mi acaba? Fon.
yirmi beş saniye arttırmanız lazım, onu biliyorsunuz değil mi? İ var, Ç var. Bir de sona doğru bir F harfi gelmiş. Güzel de gelmiş. Özellikle İ ve Ç.
İç, içten, içinden,
İki kelime.
içinden fon.
Sözleşme uzatma eylemi.
İç, içeri, içinden yok ya. Mümkün değil, yok. Benim hiç ilgi alanım değil yani.
Şanssız bir soru. Çünkü garip de bir tabir. İç transfer diyorlar efendim bu olaya. Yani halihazırda bünyesindeki futbolcunun sözleşmesini uzattıklarında iç transfer tabiri kullanılıyor yaygın olarak ama <clears throat> yani hani garip de bir tabir.
Ne yazık ki hiç ilgi alanım.
Çok da şanssız bir soruydu sizin için.
Korktuğum argo ve futboldu. Ne yazık ki beni futbol yaktı.
İkisi birden geldi. Evet. Pa- Paso'da da dört tane harf almak durumunda kaldı.
Fransızca kökenindense belki çıkarabilirdim gene de ama evet, Fransızcam iyi kötü var.
Öyle mi?
Ne yazık.
Son soru son cevap. Buyurun efendim. Şöyle bir şey. Gelişi güzel, sıradan anlamında bir söz. Arapça kökenli bir söz.
Alelade değil. Bir harf alayım.
Buyurun bir harf.
Gelişi güzel sıradan. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Hı.
Lanettayın.
Lale Tayin sekiz yüz puan kazandırır.
Her zaman söylediğim bir şey var. Zannediyorum şu duruma da uyar efendim. İnsan kaybedecekse böyle kaybetsin.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel bir performanstı. Zaten sizin İstanbul ziyaretiniz öyle kelime oyunuyla şahlanacak gibi değil. Bambaşka beklentiler var. İnşallah da onlara gayet güzel bir şekilde ulaşacaksınız.
Evet, evet teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bir alkış da Cengiz Bey için istiyorum çünkü günün şampiyonudur kendisi.
Teşekkür ederim.
Eminim efendim hafta finalinde biraz İzmir'i özleyeceksiniz ama sekiz bin altı yüz puan bile az gelecek size. Çok daha yüksek puanlar kazanacaksınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Devamını getireceğiz inşallah. Çağrı Bey'e çok teşekkür ederim. Leyla Hanım'a çok teşekkür ederim. Seda Hanım'a çok teşekkür ederim. En genç üyemize.
Üzüldüm ama ben. Çünkü o dört soruyu görebilsem toparlayabilirdim.
Şimdi yanınıza gelip hepsini soracağım size. Oldu mu?
Tamam, oldu.
Ali Ekber Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tekrar yarışmayı çok isterdim ama kısmet değilmiş efendim.
Kısmet.
Çok çok teşekkür ederim. Müsaadenizle siz burada otururken de bölümü kapatmak isterim. Salı günü de böyle sona erdi. Yarın yepyeni bir gün, yepyeni beş yarışmacı bizlerle birlikte olacak. Kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.